Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere çeviklik, güç, zeka bonusları space hasarlarında ne kadar etki ediyor onun denemesini yapacağız. Twitch'te canlı yayındayız. Da şu an neredeyse 200 kişiyle beraber bu videoyu çekiyoruz. Kandırmaca, gömcürmece yok yani. Şimdi bir düello davet edelim. Gel bakalım. Hiç itemsiz space'im. Kapan be. 220. Grana küpe takıyorum. 245. Net faydası var. Yakut küpe takıyorum. 220. Yakut küpenin space'e hiçbir etkisi yok. Abanos küpe takıyorum. 223. Ninja'da Grana küpe 220'den 245'e çıkarırken Abanos küpe, gerçi bunun cevherleri yok. Ya bir de Abanos cevheri mi alsaydık? 12 güç. 13 çeviklik var zaten. Çarşıyı karıştırır. Abanos küpesi Abanos cevheri satan var mı? Acil. 3 tane cevher eksik. 3 tane cevher dediğiniz de öyle az buz değil. 1, 2, 5 çeviklik. Bir tane de kendisinden var. 6 çeviklik fark ediyor. Her halükarda space'ine çok çok daha fazla işe yarıyor. Grana küpe. Slotlarda da deneyelim. Bana aynı slottan lazım. Bana köpek verir misin? Uzatmayalım. Aç mavi kurt, aç mavi kurt. Tamam. Bununla 565 vurdu. Lykos sen nereden çıktın be? 541 vurdu. Her halükarda farmda da işe yarıyor. Grana küpe daha fazla işe yarıyor. Zümrüt küpe mi Grana küpe mi tartışması olacak. Ortalama zararın olduğu bir küpe tabii ki çok fazla işe yarar. Ya Lykos. Başımdan ya. Yayını ghostluyor. <laughs> Aynen yayını ghostluyor. Yay almıştım ben buna bir yerde. Sessiz hasar. 268, 265, 263 o ayarda. Grana küpe 191'e çıkarıyor. 327'ye çıkarıyor. Maşallah. Abanos küpe 169, 317. Yayla birlikte olduğu zaman Abanos küpe de bayağı bir etkili. Yakut küpe tabii ki tırt. Yakut küpe tırt. Yakut küpe sadece skill gücü için. Eğer skill gücüyle savaşıyorsanız Ninja'da Yakut küpe. Ama dönüşümünü deneyeceğiz.
1180. Çıkarıyorum. 1190. Nasıl lan? He? Nasıl lan? <laughs> Dönüşümde Grana küpe takarsanız hasarınız düşüyor. Ben bunu taktım kafaya şimdi, bir dakika. Nasıl yani ya? 1190, 1180, 1180, 1190. Slota da vuralım. Gerçi fark etmeyecek. 1180, 1190 değişken hasar çıkarıyorum. 1190, 1180 hiçbir boka yaramıyor. Hasar düşmemiş. Değişken hasar vuruyormuş. Hiçbir boka yaramıyor Garena küpe. Geçen bir kardeşimiz demişti abi yayıncının bir tanesi çıkarıyor Garena küpe takıyor dönüşümde daha çok işe yarıyor dedi diye. Yok kardeşim, hiçbir işe yaramıyor. Onun yerine zümrüt küpe takmalısın. Dönüşümde çevikliğin size bir faydası yok. Durum onu gösteriyor. Abanoz küpe taksak dönüşümde etki ediyor mu diye soracaksınız. Bana bu küreler yetmeyecek bu arada. Dönüşümde çeviklik değil, güç takmanız gerekiyor. Net. 1215. Çıkarıyorum. 1190. Net olarak dönüşümdeki bir ninja güçlü itemleri daha yüksek kullanması gerekiyor. Dönüşümde güç şart abicim. Çeviklik maalesef hiçbir işe yaramıyor. Başka ne kaldı denemediğimiz? Bunu bir kes. Ninja için böyle. Ninja'da durum bu. Geçelim şamanımıza. Kalk be. Yatmaya mı geldin? Gel buraya.
Var mı kafada takılan bir soru? Ninja ile ilgili. Net olarak gözle görünür şekilde çekiyorum. Ya düşmanlar da faydalanıyor. Faydalansın. Düşmanlar faydalanacak diye dostlarımızın engellenmesi benim yapacağım bir şey değil biliyorsun. Bu tamam. Var mı şu da olsaydı dediğiniz? Belki canavarlara farklı işliyor. Tamam, onu da bir daha deneriz. Bana küre getirin o zaman. Bir zahmet. Birisi acilen bana dandik şöyle bir mail kürelerden toplasın getirsin. Aynı küreler olsun ama. Şöyle 5-10 tane küre getirin siz. Şimdi normalde benim bununla hasarım elementer güç taşı, sen bir çekil aradan. Şunu da bir göstereyim. Elementer güç taşı savaşta işe yaramıyor diyenler için. Normal hasarım benim bu çara 220. Bunu aslında bir videoda gösterdim ama inanmamışlar. Bir daha göstereyim. 250. Elementler savaşta canavar gibi işe yarıyor. Hatta ben İstiklal'e bir tane elementer korunma taşı takayım. Aha da taktım. 220. Hiç element yokken bir faydası yok. Onu söyleyeyim. Eyvallah Dust, teşekkür ederim. Cans. Hiç element yokken bir faydası yok. Normalde arttı ama %10, yani tam olarak nötrlediğin zaman tekrar 220'ye geri çekiyor. Yani element gücüyle element korunması birbirini nötrlerse direkt eski ayarına geri çekiyor. Karşı tarafta elementer korunma taşı olmazsa direkt hasar 250'ye çıkıyor. Yani savaşta elementer güç taşı, korunma taşı, bütün element güçleri ve dirençleri çalışıyor. Onu da ek olarak burada dile getirelim. Gelelim çeviklik olayına. Canavar vs'de iş yapmıyor. Hayır, o kadar da değil. Al. Nerede canavar? 50 STR var. Kafa karıştırmasın. 50 STR'den dolayı hasar arttı. Bu canavar kafa karıştırıyor. Tamam. Bir kişi daha küre getirdi. Bütün küreleri tek tek deneriz artık. Dur, canavar ayakkabısı takacağım. Şimdi bana bozuk atacaklar. Canavar ayakkabısı takalım. Şunu çıkaralım. 220 sabit. Yeter yeter. Bu kadar küreyle dünyayı çekerim ben. Ne yaptın? Tamam olsun. Gene de çekeceğiz. Şimdi gelelim. Şaman'da zeka arttırıyor mu? 220'den 243'e çıkıyor. Kritikçi Şaman'da zeka space'i arttırıyor. Çeviklik arttırıyor mu? Arttırıyor ama %5 arttırıyor. Çok kötü. Güç arttırıyor mu?
Hiçbir boka yaramıyor. Sadece kritikçi şamanda hasar artması için zeka dizmeniz gerekiyor. Bir de geçelim dönüşüme. İlk önce bununla dönüşeceğim. Yakut küpeyle dönüşümde 1288 diyor. Çıkarıyorum. Bu. Şamanda dönüşümde zeka muazzam hasar arttırıyor. Mu. Bir daha dönüşeceğim. Şu küreler de sabit hasar verse çok tatlı olacak da şunu bir çıkar lan kafa. Taç. Sen bir ölme. 1190, 1190, 1180. Bayağı bir arttırıyor. Bayağı. Ya o fark etmez, o kritik verecek ya. 1180, 1190. Arada 1200 patlatıyor. Delicim var bir şeyde benim be. Yiyor. 1190 civarında sabit. Şimdi keselim onu. Kes abicim. Dönüşümde çeviklik ne kadar işe yarıyor? Bana o kadar küre geldi. Nereye gitti onlara? 1180, 1190 çıkarıyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Dönüşümde zeka sadece işe yarıyor. Bir de gücü deneyelim. Muhakkak işe yarıyordur da gene de deneyelim. Ama gerçi şamanda belki yaramaya da bilir. Şaman mı sonuçta? Yakut küpe. Küre. Lan Yakut'u denemiştik. Avanos. Şamanda sadece dönüşümde zeka atak arttırıyor. Ninja'da güç. Savaşta zaten güç. Ölmene gerek yok sanki küpe değiştirmek için. Nasıl değiştireceğim? Dönüşümdeyken değiştiremezsin ki. Mecburen ölüyorsun. O yüzden bu kadar küre topladım. Dönüşümde maalesef sadece yakut küpe kritikçi şamanda hasar arttırıyor. Bizim bir de iyileştirmecimiz var. İlla ki onunla da ilgili soru soracaksınız. Ben şimdi onu da açacağım. Slotlara da ufaktan bir deneme yapalım. İnşallah istiyorsan. Hakkında hayırlısı olsun kardeşim. Aç mavi kurt, mavi kurt, mavi kurt. Şuna bir tane patlatalım. 1596. Çıkaralım. 1587. Ya değişken vurma işte be.
Hasarı göreydik mesela. 1596. Yok. Zeka abicim. Kritikçi şamanda zeka. Bir de hızcımızı alalım gelelim. Tuğra karakterim ve Lycan karakterim yok arkadaşlar. Onlarda bir deneme yapamam. Sahip olduğum karakterler değil. Ya da 70 level bir tane Lycan var lan kritikçinin yanında. Dur dur, onu da halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Şimdi Ninja ile işimiz bitti bizim değil mi? Ninja ok. Kritikçi şaman ok. Geriye kaldı iyileştirmeci şaman. Bir keselim. Ya kız görünce hemen duygulara bastık ya. İşler karıştı. Ver abicim itemlerini. Ekranı verelim. Şamanın envanterinde hiçbir şey yok. Kime verdim lan ben itemleri? Ekranı verdim mi? Al sana bir iki tane de. Böyle değil be. Şimdi normal hasarım. Bu vurmuyor ki. Ben bununla neyi deneyeceğim? Sen gelsen. İyileştirmeci yattı. Diyalog yok bunda. Hasar çıkaramıyor. Tamam, slotlarda deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çarlarda deneyemeyeceğim. 198 hasarı var bunun. Slotlara. Kestiğimiz kurttu değil mi? Kaç kurt? Bunlardan. Yakut küpe takıyorum. 318'e çıktı. Rana küpe takıyorum. 8'e düştü. Abanos küpe takıyorum. Kaç kurt lazım?
Uğraşamam. 194 194 görev verdi. Yakut küpe zeka <coughs> iyileştirmecide space olarak çok çok daha yüksek hasar veriyor. Net dönüşümde bakalım hangisi daha çok işe yarıyor. 634 çıkarıyorum. 585 dedi. Yakut küpe net arttırıyor. Ama en çok hangisi arttırıyor o önemli bizim için. Grana küpe takalım. 582. Yakut kaçtı lan? Hasarı unuttum. Grana küpe de arttırıyor. Yakut kaçtı? 683. Zeka o zaman daha fazla şu anda. Bir de gücü deneyelim. 557. Yok. Kritikçi şamanda da Yakut küpe dönüşümde, yani zeka dönüşümde en yüksek hasarı verdiren obje. Var mı kafanıza takılan bir şey canlar? Siz ne düşünüyorsunuz? Abi şunu da gösterseydin dediğiniz. Hangi kuşağı? Bunda kuşak yok ki. Şunu mu diyor? Biriymiş o ya. Var mı canlar kafanıza takılan bir şey? Statü problemi böylece çözülmüş oldu mu? Ninja'da dönüşümdeyken zeka göstermedik. Gösterdik ya. Nasıl göstermedik? 563 579 563 585. Tamam, bir daha Yakut küpeyle dönüşürüz buna ya. Ort zarar her halükarda fayda eder. Ort zarar tamam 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 doğru. Haklısın. Tamam kardeşim. Yani ortalama zararlı. Ortalama zarar dönüşümde her halükarda çok işe yarar. Ama gene de geri takıp gösterelim. 693 Yakut küpeyle aynı vuruyor yalnız. Yakut küpeyle aynı vuruyor. Hemen hemen. Yanılmıyorum değil mi? 693 vuruyor. 702 vuruyor. 698, 693.
Skill basmadım ki. Skill arttırmasının bir önemi yok. Ben skill basmıyorum şu anda. Direkt dönüşüyorum. 612, 612, 612. Ortalama zararın etkisi büyük tabii ki ama Yakut küpe sanki daha iyi gibi geldi. Kürelerin farklı olması da sıkıntı da. Küre farklı, evet. Başka köpek var mı bende? Köpek bir tane daha var. Kafada soru bırakmayalım kardeşim. Kafada soru bırakmayalım. Yerine bir abonos takalım. Zümrüt takalım. Bir daha köpekle dönüşelim. Aynı küre. 608. Ötekisi 612 vurdu değil mi? 608. Yok, bir kardeşimiz daha küre getirdi ya, o yüzden değişti. Yakut küpe dönüşümde zümrütten daha iyi. Şaman için. Şaman için yakut küpe daha iyi. Evet, başka? Çara göre statü arkadaşlar. Bu videonun tamamını izlediğiniz zaman YouTube'dan sorularınıza cevap olacaktır. Ninja'da da denedim. Şaman'da da denedim. Tek savaşçıda denemedik. Onu da bari deneyelim. Lycan ve Sura karakteri bende olmadığı için onları deneyemiyorum. İki tane kürem varmış. Hepsini deneyemeyeceğim yalnız. Vur. Lan vur hadi. Allah seni. Durun şimdi, durun, kayıt alıyorum hadi. Şimdi savaşçıyla ben buna 142 vuruyorum. Grana küpe hala 242. Yakut küpe zaten bir işe yaramaz da. Hala 242. Abonos küpe 261. Şart. Dönüşümde zaten etkili. Onu biliyoruz. 1281, 1212, 1202. Bir iki tane patlatayım da. 180'i hiç görmedi. Giydirelim şunu. Pek giydiremem.
Ha, özüt mü açık? Ver. Ya işim var. Videonun ortasında sinek öldürttürüyorsun bana hatun ya. Allah Allah ya. Lan nereden girmiş o sinek? Gece gece operasyon oldu ya. Biz videoya çekmeye çalışıyoruz. Ne taktım ben az önce ya? Allah bullak oldu kafam. Ne taktım az önce? Hangi küpeyi takmıştım ben? Abanozu takmıştım değil mi? Yakut'u takalım. Süre bitti lan. Süre bitti. 1202 1212 1212. Hiçbir şey değişmiyor. Savaşçıda 3. Çevikliği de dene diyeceksiniz şimdi ama kürem kalmadı. <laughs> Neyse canım, eğlenceli bir video oldu. Sinek avlı video. Kafayı yemiş ya. Ailece gitmişler sinek kovalıyorlar evde. Gecenin bir yarısı ya. E küre var mı? Kürem kalmadı. Küre bitti. Grena'yı deneyemedim. Küresiz denedik zaten. 1200 242 142. Bir tane daha küre olursa şunu da gösterelim. Dur o kadar yerim yok. Dur dur dur. Fulleme beni. Sığacak mı? İyi sığdı. Bir tek Grana küpe kaldı. Şimdi küre farklı diyeceksiniz ama zaten şeyi çıkaracağız. 1202 1202 abicim. Güç. Savaşçıda güç. Var mı canlar aklınıza takılan bir şey? Wolf sıktıysa izleme kardeşim. Biz burada insanlığa faydalı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Diyebilirsin. Var mı aklınıza takılan bir şey? Şu da olsaydı diyeceğiniz. Ona göre videoyu bitireceğim. Ben böyle yapayım. Şu an rahatlamışsındır. Banladım zaten, gerek yok. Var mı için? Dur onlara soruları sonra. Başka bir şey? Tamam o zaman. Bu videomuzda böyle arkadaşlar. Şaman, Ninja ve Savaşçı karakterlerinde hızcı, kritikçi ayrı ayrı tek tek denedik. Hangi statü ne kadar etki ediyor? Bunun gösterişini yapmış olduk. Gene aklınıza takılan bir soru varsa videonun yorumlar kısmında yazın. Lycan ve Sura için ben video çekemiyorum. Çünkü Lycan ve Sura karakterim maalesef yok. Onu da artık denemesini Lycan ve Sura oynayanlar bir zahmet yapsınlar. Görüşmek üzere.